Kolay gele. Ustam kolay gele. Ne içsen canın yiyeyim.
Sağ olasın başkanım.
Sağlığın sıhhatin nasıl ağabey?
Allah razı olsun, değil, hamdolsun.
Ramazan senin için biraz daha zor geçir değil mi abi?
Vallahi benim için çok zor geçti.
Sıcağın karşısında.
Sıcak, sabah kir, akşam çıkır havam bu fırından.
Sabahki akşam. Ama size de 1'e 3 yazılmışlar.
He. Ha.
Ha doğru kardeş.
Sevabı 1'e 3.
Vallahi Allah öyle bir beş yazarlar.
1'e 5 de olabilir. Sıkıntı yok.
Ne olur?
<laughs> Hemşerilerimize ne söylemek istersin abi?
Hemşehrilerimize ne söylemek isterim? Hepsinin Ramazan'ını kutlarım.
Evet.
Başka da diyecek şey yok.
Evet. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Ağabey görüşmek üzere.
Sağ olasın.
Sağ olasın.
Vallahi yok.
Ağabey merhaba. Ekmeği mi bekliyorsun? Sipariş verdin mi yoksa öyle ekmek bekliyorsun? Torpil de. Torpil var mı la?
Yok abi.
He?
Yok abi, torpil yok.
Ha.
Herkes sıra girip alacak.
Ha sırayla.
Alın teri.
Zaten o da sırada zaten ya. Zaten kimse kalmadı. Herkes alacağını aldı. Abi bugün 16. gün neler söylemek istersiniz?
Her şey güzel.
<laughs> Ben oruç tutuyorum, benden uzak dur he.
Herkes hayırlı Ramazan'ı yakışıklı da oldu.
<laughs> Allah kolaylık versin. Benim emeklerimi abi poşete koyalım da kimseye vermeden.
Olur abi.
Sen nasılsın ustam?
Çok şükür.
Paydos ettin.
He abi.
Efendim ustamız da fırında çalışıyor. Hem ekmek pişirir hem hamur kesir. Kardeş bugün 16. gün neler söylemek istersin?
Vallahi abi ne diyeyim? Çok güzel gidiyor.
He.
Havalar serin. Rahat gidiyor.
Değil mi?
Bazı tartışmalar oluyor.
Onlar da tuzu biberi olsun.
Yani abi ben abi bilmiyorum.
He.
Muhammed'e demen lazım. Abi her kişinin Ramazan'ını bayramını şimdiden kutlarım. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Allah razı olsun canı yerem. Kolaylıklar dilerim. Ali ne haber? Niye?
Ya abi bir tane fırsat verebilir miyiz?
Kardeş her yerde karşıma çıksa. <laughs> Efendim. Kardeş selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nereysen ekmek kalmamış.
Yok, ayırtmıştık biz bunları da.
Ayırttın mı?
He.
Ha o zaman kurtardın. Peki bugün 16.
Kurtardık inşallah.
gün neler söylemek istersin abi?
Vallahi benim için sorarsan Ramazan'ı, Ramazan iyi geçir.
Evet.
Acıkmıram, susamıram, sıkıntı yok.
He. Sabah kalksan akşam olmuş.
He, <laughs> evde de kalkacak, işimiz yok, gücümüz yok.
<laughs> Günler kısa.
Daha hala memleket, kış memleketi, daha hala havalar ısınmadı.
He. Aynen.
Ama Allah vatanımıza, milletimize hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlara ulaşmayı nasip etsin.
Amin.
Kazasız belasızdan bu Ramazan'ı, seçimi atlatmayı nasip etsin.
Amin inşallah. Peki ilçemizden bize 5 tane köy ismi sayar mısın?
Allah.
Ama hızlı hızlı düşünmeden.
Çiftlik, Ağveren, Ovacık, Çatıren, Abdalcık, Gölveren, Katıncık.
Evet. Eyvallah. Tamam. Çok teşekkür ederim. Demek ki antrenmanlısın.
Ben teşekkür ettim. Yok vallahi ilk defa denk geldim.
Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Gurbetteki memleketteki.
Herkese, he, kim var kim yok herkese.
Allah herkesin Ramazan'ını hayırlı mübarek etsin. Herkese hayırlı iftarlar olsun.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet olsunlar.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim Celal abi.
Allah'a emanet.
Hayırlı akşamlar dilerim.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Efendim iki kere geldik. İkisinde de yok idi. Bu üçüncü gelişimiz. Hüseyin ağabeyimizin yanına geldik. Bu üç oldu. Abi merhaba. La Sufat. Şş, hele bu yanı dön. Sen ne yakışıklı uşaksan, hele dön bayım. Dönmesen dönme, ben de sana küstüm. Aha çektim. Ya. Kolay gelsin gençler, bereketli olsun. Hacım bugün 16.
Abi, abi sağ ol.
gün, neler söylemek istersiniz?
Evet. Vallahi bizim Ramazan'da memnunuz Allah'a şükür. Hoş insanı.
Evet.
Allah kabul etsin. Tabi ne diyeyim ki?
Amin inşallah.
Soğuk biraz hava ama ne?
Hava biraz soğuk değil mi?
Evet.
Kar durmuyor ki kardeş, gece gündüz yağır.
Evet, evet yağıyor.
Hiç fırsat vermiyor ki mübarek.
Yok.
Ama bereketli olsun inşallah ilçemize.
Evet, sağ ol. Allah razı olsun.
Peki ağabey, ilçemizden bize 5 tane köy sayar mısınız?
Vallahi sayın.
Say.
Başlayayım.
Başla.
Sataşlardan Taşağıl, Paçağıl,
Taşağıl 1, 2,
Yaylımlı,
3,
Yeniköy, bizim o tarafa Çiftlik, ha,
4, 5, yeter. <laughs> Hemşerilerimize ne söylemek istersin? Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
sağ ol, selamlarımı söylerim, ne diyeyim. Allah sağlık, sıhhat olsun.
Allah razı olsun.
Allah nice günler, hayırlı Ramazanlar olsun.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Amin, sağ ol.
Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Efendim Hüseyin Bey, bu üçüncü gelişim.
Estağfurullah. Hoş geldiniz.
Üçüncü de yakaladık seni nihayet.
Estağfurullah. Allah razı olsun.
Hemşerilerimiz de dedi ki ya Hüseyin'i niye çekmişsen? Direm ki kardeş gidirem yok.
Nasip olmadı şimdi.
Nasip yok he.
Geçiyor inşallah.
Bugün 16. gün abi, neler söylemek istersiniz?
Önce Ümmet-i Muhammed'in Ramazan-ı Şerifini mübarek olsun diyorum. Aşkale'de ve dışarıdaki <clears throat> dostlara selam.
Peki ağabey, günün sorusunu soralım sizlere de. İlçemizden 5 tane köy ismi sayar mısınız?
Birisi Taşaltı Köyü, biri Çay Köyü, biri Merdiven, biri Cinis, biri Aptalcık.
Evet. Evet. 3, 4, Aptalcık 5. Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Ramazan bayramında inşallah buraya gelmelerini bekliyoruz.
Ama bak sen de esnafsan ama ağabey, hemşerilerimiz de bugün 7-8 kişi beni aradı. Dediler ki Aşkale'deki esnaflarımız bize güler yüz göstermiyorlar. Bir hoş geldin demiyorlar. Mallarını bize pahalı satıyorlar gibisinden şikayetler aldık.
Evet.
Hep bizi davet ediyorsunuz ama diyor, bizim şikayetimizi de dile getir. Aha getirdim kıymetli esnafım.
Tamam. Ben de şöyle diyorum, ben küçük esnaf olarak büyük marketlerin altında eziliyoruz bir. İkincisi gelen vatandaş zaten marketlere gidiyor. Bizi bilenler veresiye. Bizim defterlerimiz var zaten.
<laughs> Hay maşallah. Görüşen efendim.
Evet, hele kalınlığına. Abi Kemal Sunal gibi satak mı? Yok mu kimse?
Yok Yılmaz bizim ya.
<laughs> Satın alabiliriz.
<laughs>
Sen git buraya.
Yok.
Kim o? Ben oturt buraya. <laughs>
Ha, şimdi Ramazan'dan anlattınız. Ramazan nasıl olmalı?
Evet.
Bir imsakla iftar vaktinde tutulan oruç aynı davar misali ağzımızı bağlamak. İkincisi de takva tarafı bedenle tutulan oruç.
Hı hı.
Şu anda maalesef demin bir şey anlattım. Esnaflarımızdan muzdarip oldum dediniz de vatandaşımız aç gözlü.
Hı hı.
Mesela dün şahsuvar olan getirmesiyle taşırması, ben vatandaş olarak üzüldüm.
Onlara hiç girmeyelim mi? He, onlara hiç girmeyelim.
Girmeyelim, ben anlamadım. Yok yok.
Allah ihtiyaç sahiplerine ulaştırmayı nasip etsinler inşallah.
Amin İnşallah.
Öyle diyelim, açgözlülük yapmayalım ama ihtiyaç sahiplerini de gözetelim, değil mi abicim?
Eyvallah Celal Bey. Bu arada size teşekkür ediyorum Aşkale'yi tanıttığınız için.
Peki abi, ben teşekkür ederim.
Ben de yurt dışında ablalarım var, yurt içinde akrabalarım, kısım akrabalarıma çok selamlarımı söylüyorum.
Evet.
Aşkale'de biz acizane bile ya ne yapacağız arkadaş? Mecburuz yani, satacağız, alacağız. Hayat devam ediyor, herkese her şeyle.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Allah'a emanet, kolaylıklar diliyorum.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Evet efendim.
Tuğçe'yi de al.
Sohbetlerimize devam ediyoruz. Kimler var, kimler yok. Böyle bir dolanak bakak. Merkez Camii'nin buradayız. Kıymetli dostlar, gurbetteki hemşerilerimiz şikayetlerinizi de dile getirdik. Vallahi bizde atış serbest. Yeter ki bazı şeylere çözüm bulabilelim. Aleykümselam. Aleykümselam abi, nereye gitsen?
Vallahi iftara gidelim kavuşalım.
İftara gitsen bir dur daha var, daha ne ettin, saat kaç ki?
Yok var abi. Köye gidelim. Haydi akşamlar. Haydi.
Haydi Allah'a emanet. Kendinden möhkem bak. Ha Fatih abi. Ha peşen koşuram.
Gel Celal Baba.
Gelirim. Yavaş geçsen yetişeceğim. Ben ihtiyarım, gelemirem da. Sadullah abi sen de gel hele yanıma. Bayım nereye gitsen? Ne işin var? Dedi haydi bak, Allah kolaylık versin. Abi ne içsen canıyım.
Yayında mıyız Celal Bey?
Canlı yayındayız efendim, nasılsınız?
He canlı yayında. Teşekkür ederim Celal Bey. Sen nasılsın?
Abi bugün Ramazan'ın 16. günü, neler söylemek istersiniz?
Abi Ramazan gerçekten güzel. Hele bu sene benim için çok daha güzel.
He mi ya?
Her sene zorlanan Fatih bu sene çok rahat tutuyor. He valla bilmirəm artık sırrını, hikmetini ama bu yandan zaten bu bir şahsım için.
Maşallah, çok güzel. Evet. Evet.
İkincisi için ilçemiz için böyle bir temizlik, bir manevi güzellik gelmiş gibi görünür ama ne kadar doğrudur bilmem.
<laughs> O konulara ben de giremem.
He, ben de giremem.
<laughs>
Celal Baba güzel ya Ramazan. Aha çıkmış arkadaşlarla gezdirir kendimize.
Hem ya abi. Ne güzel.
Yani bu Ramazan olmasa böyle bir şey olacağı yok.
Az sonra öyle de kimse kimseyi görecek yok.
He. Yok yok güzel Ramazan.
Herkes kahvede cigara içecek ama şimdi ne güzel, herkes birbiriyle iç içe.
Aynen öyle. Ramazan güzel bir şey.
Değil mi? Peki ağabey, günün sorusunu soralım.
He, Ramazan güzel.
Bize ilçemizden 5 tane köy ismi sayar mısın?
Sor abi. Abi başta Çırmıt, yanında Topal Çavuş.
Evet. Niye başta Çırmıt?
Kendi köyüm.
<laughs> Evet, Topal Çavuş.
Yanında Topal Çavuş, üstünde Taşlı Şair, karşısında Bacavut, yanında Balın Petek.
4, 5. Bacavut'un da yeni ismini de.
Yeni ismi neydi ya onun ya? Bir şey çamdı ya.
Güneyçam.
Güneyçam.
Güneyçam, evet.
Öbürü de Balın Petek.
Önümde Balın Petek.
Ya yeter da 5 tane.
Yeter daha ne istersen <laughs> Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Daha giderse sana sayarım hepsini. Hemşerilerimizin Ramazanı mübarek olsun. Mutluluk getirsin, huzur getirsin.
Amin inşallah.
Ne bileyim sağlık sıhhat getirsin.
İnşallah.
Celal Baba yeter.
Yeter abi. Allah'a emanet. Kendinden möhkem bak. Canın yerem senin.
Eyvallah Celal.
Fatih nereye gitsen hele gel bayım.